Merhaba arkadaşlar, RKS M5 elektrikli araç ile ilgili merak edilen sorular ve cevapların 3. bölümünü sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler. Aracı yaklaşık 1,5 yıldır kullanıyoruz. Toplamda 5410 kilometre yaptık. Şu ana kadar araçla ilgili büyük bir sıkıntı yaşamadık. Ufak tefek sorunlarımız oldu. Ancak onları kendimiz halledebildik. Videoyu çekerken şansımıza şiddetli rüzgara denk geldik. Soruların daha anlaşılır olması için sorularla birlikte cevaplarını yazarak paylaştım. Merak ettiğiniz başka sorular varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz.
Araçta flash bellek, radyo ve Bluetooth özellikleri var mı? Aracımızda radyo, flash bellek ve Bluetooth özellikleri var. Ancak araç içi konuşmayı desteklemiyor. Araçta klima ya da fan var mı? Araçta yazın soğutan, kışın ısıtan fan var. Ama çok sessiz çalışıyor. Bayağı bir gürültülü çalışıyor.
Çok da elektrik harcıyor arkadaşlar.
Fanı çalıştırdığınızda menzilinizi etkiliyor.
O yüzden kullanmıyoruz.
Dikkatli kullanmak gerekiyor.
Bir de rüzgar geçirdiği için arkadaşlar size ısıtma çok da bir işe yaramıyor. O yüzden bezle siliyoruz camı şu anda. Isıtması bir işe yaramıyor arkadaşlar.
Araçta plaka zorunlu mu? Plaka zorunlu değil diye biliyoruz arkadaşlar. Ama bizim önde bir tane var.
Bir tane plakası olmak zorunda bence.
Arka tarafında yok.
Diğerini vermiyorlar zaten. Tek plaka veriyorlar arkadaşlar. Biz öne taktık. Bazıları arkaya da takıyor. Bisiklet diye geçiyor ruhsatta.
İki tekerlekli bisiklet diye geçiyor ruhsatta.
Ruhsatta.
Aracı ne kadar süredir kullanıyoruz? Aracı yaklaşık 1,5 yıldır kullanıyoruz. Ara ara bir iki aylık dönem kullanmadığımız zamanlar oldu. Şehir içinde olmadığımızda, şehir dışında olduğumuzda kullanmadık. Onun dışında sürekli kullandık aracı. Bebek arabası ve puset araca sığıyor mu? Evet, bebek arabasını katlayarak ve puseti de içine bebeği koyarak araca yerleştirebiliyorsunuz. Şoför koltuğunu biraz öne çektiğinizde rahatlıkla yerleştirebiliyorsunuz. RKS M5'i başka elektrikli araçlarıyla karşılaştırdığınız mı? Küçük bir şehirde yaşadığımız için maalesef tek araç, elektrikli araç bizim RKS M5 aracımız. Daha önce Bülent Börek'in aracı vardı, Legal K. O da şu an yok, onunla karşılaştırdık. Onun dışında A101'de satılan Honda EV1 elektrikli araçla karşılaştırdık. Onun dışında karşılaştırma şansımız olmadı ne yazık ki. Araç tanıtımı, işbirlik, reklam yapıyor musunuz? Arkadaşlar araç tanıtımı yapmıyoruz, reklam yapmıyoruz. Sadece kendi edinmiş olduğumuz deneyimlerimizi sizlerle paylaşıp sizlere de tecrübe olması için sizlere de bilgilendirme amaçlı video çekip paylaşıyoruz. Tamamen kendi deneyimlerimizi paylaşıyoruz.
Araç ile ilgili olumsuz deneyimleriniz neler? Araçta bir kere çok aşırı bir yağmur yağmıştı. O zaman kapaklarının şu iç kısımlarından aracın içine su aldı. Çok fazla miktarda değil ama bir kere almıştı o şekilde. Şu iç kısımlardan almıştı. Daha sonra tekrar aynı durum yaşandı. Normal büyük araçlar
Şurada bir yanlış bir yer var. Arkadaşlar şurada bazı araçlarda var. Şurasını gördünüz mü? Boşluk kalmış. Oradan alıyor. El freni ben iyi tutmuyor zannettim. Onu yaptırdık el frenini. El freni çok güzel tutuyormuş. El frenin bir ayarı bozulmuş. Onu düzeltti tamirci. El freni şu an çok az çekmekle bile tutabiliyor.
Çok rahat geçiyordu ama şu an çok rahat tutuyor.
Şu an tutuyor. Eskiden deyince kayıyordu. Şu an kaymıyor. Meğer el freninde arıza varmış. Onu tamirci düzeltti arkadaşlar. Başka birkaç tane küçük kaza yaptık. Birileri bize çarptı. Eşim de birine vurmuştu. Orada. Ağaca vurmuş. Arkadaşlar servis,
Arabayı servise götürdünüz mü? Küçük şehirde yaşıyoruz. Burada maalesef elektrikli araçlarla ilgili bir servis yok. Yakın yerde de çok bulunmadığı için henüz servise götürmedik.
bir de servis ücretleri pahalı. 5000 lira civarındaymış arkadaşlar.
Aynen yüksek.
İki defa servise getirsek biz ona 10.000 lira zaten servis ücreti. Yani şu an yaptırmadık. Sadece bir yağ yeri varmış. Onu değiştirmemiz gerekecek herhalde. Senede bir onun değişmesi gerekiyor. Belki onu değiştiririz. Yani şu anda onu da değiştirmedik.
El frenlerimizi ulaştırdık. Onun dışında başka bir şey yapmadık.
El frenini sıkıştırdık. Şurada cama şey yapıştırdık. Güneşten korunmak için.
Ekstra siyah bant çek.
Her kış patlıyor. Serum alıp bir daha taktık.
RKS M5 elektrikli araç ile ilgili merak edilen sorulara ve cevapların 3. bölümün sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.